Selamlar arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve arkadaşlar şu an izlediğiniz videoya gelip bir like yapıştırıp güzel bir yorum da bırakmayı unutmayın.
Buraya girebiliriz.
İsterseniz videomuza geçelim. Ve geldik arkadaşlar, hızlıca size açıklama kısmında verdim restream nokta io linkine tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra böyle bir site karşılayacak size. Get Started Now diyeceksiniz. Tıkladıktan sonra buradan Start with Studio falan diyor. Siz Setup for O B S diyeceksiniz. Sonra arkadaşlar mesela ben YouTube'dan hesabımı hızlıca bağlayayım şöyle. Size gösterme amacıyla. Şuradan izin veriyoruz hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlıca oldu. Ben buna save diyeceğim. İkinci kanalımı da mesela bağlamak istiyorum. Sonra arkadaşlar mesela ben ikinci olarak da Twitch kanalımı bağlamak istiyorum. İki yerden de yayın açtığım için. Ve Twitch kanalım da şöyle bağlanmış oldu. Şöyle başlık değiştirebiliyoruz birlikte. Şuradan e, Update Title'ı seçeceğiz arkadaşlar. Buradan mesela ne yayını, mesela ekiple chatting. Chatting yapıyoruz. Buradan açıklama kısmı. Bu genellikle YouTube'da oluyor çünkü Twitch'te falan açıklama yok bildiğim kadarıyla. Buradan da kategori seçebiliyoruz. Otur falan. Mesela şöyle yaptık. Twitch kanalıma gelin mesela. En son bende E T S şeyi vardı. Düzelmiş mi bakalım hemen. Ve ekiple chatting yapıyoruz. Mesela buradan tekrardan ben değiştirmek istiyorum. Nasıl çift yayın açılır? Mesela şöyle update al diyelim. Bakın gördüğünüz gibi F beş bile atmadan geldi. E, kategori değişmedi nedense, onu hiçbir bilgim yok. Şöyle bir deneyelim. Onu hiç bilemiyorum arkadaşlar. Buradan da chatting'i kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ben hızlıca onu da size göstereyim. Arkadaşlar özür dilerim, chat tarayıcısını göstermeden önce yayın U R L'sini nasıl alacağınızı göstereyim. Buradaki üç noktaya basıp settings ayarlar kısmına gelelim. Geldikten sonra şurada streaming setup var arkadaşlar. Setup'a tıklayalım. Buradaki en üstteki linki kopyalayıp ayarlar O B S'e gelip şöyle şuradan özele yapıyoruz arkadaşlar. Buraya linkimizi yapıştırıyoruz. Sunucu kısmına şuradaki en üst link gelecek. Aşağıdaki stream key'i de arkadaşlar kopyalıyoruz aynı şekilde buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra uygula tamam deyip yayına başlayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz o chatbot'a da geçelim. Settings'e bastıktan sonra bot kısmına gelip Relay mod arkadaşlar tıklı bir şekilde olması şart. O tıklıysa embed in stream'e gelip buradan linkinizi kopyalayabilirsiniz. Buradan da yazı fontunuzu falan değiştirebilirsiniz. Mesela ben bunu sevdim. Whatbox diye bir şeymiş. Şunlara bakalım, bottom yapalım mesela bunu. Şunu yüzde sıfır mı yapsak?
Bakın buradan da değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bunu da sıfırlayalım. Scale. Bu büyüklüğü. Tamam. Bence böyle gayet iyi. Bundan arkadaşlar Nvidia Stream'den buradaki linkten kopyalıyoruz şunu. İsterseniz buraya gelip çift tıklayıp e, Kontrol C yapın. İsterseniz copy yapın. Yayın tarayıcınıza geldikten sonra buradan tarayıcı şöyle özür dilerim. Şuradan artıya tıklayacaksınız. Tarayıcı. Mesela ben bunu chat iki yapıyorum çünkü benim chatim olduğu için. Siz ne isim vermek istiyorsanız verin, önemli değil. Buraya U R L yazıyor arkadaşlar. Bunu siliyoruz ve buraya linkimizi yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra şöyle hızlıca bir şey yükleniyor ve şurada e, display messages falan diyor. Onu boş verin. Hızlıca ben mesela şöyle, pardon, şöyle e, mesaj atayım. Bakın hızlıca e, hem Twitch, dur şu Twitch şeyimizdi değil mi? Aynen. Bu arkadaşlar Restream nokta i o'nun attığı link. Mesela ben YouTube'dan da atmaya çalışayım. Bulamadım arkadaşlar. Her neyse, oradan YouTube'dan da yayındaysanız size gelen mesajları buradan görebilirsiniz. Yazı tipinizi falan istediğiniz gibi yapabilirsiniz zaten. Başka gösterecek bir şey yok galiba. Bakıyorum da şöyle. Buradan Discord falan var. Ne yaradığını bilmiyorum. Buradan filtering falan diyor. Bunları da arkadaşlar siz araştırırsınız işte. Bu arada buradan da bot eklemeyi unutmayın. Arkadaşlar o zaman bu videomuz da buraya kadar olsun. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.
Gecenin bir yarısı dışarı çık, elinde sigarayla inadına nefes alıp ver. Gökyüzüne gülümse, belki odasına gülümser. Bırak lan palavrayı, ben yaşarken gömdüğünüz donuk yüzlü kadavrayım. Soluk bir.